Arkadaşlar ekstra. Hadi bakalım. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Önümüzde bir tane şeytan var. Amına koyayım. Aç lan. Sikeyim ya. Arkadaşlar özür dilerim. Özür dilerim. Ben bu oyuncuyu ne yapacağımı biliyorum. Bir beklesenize. Bokle. Boklim. Boklim gel. Boklim gel. Gel boklim gel. Gel bir tane daha kart açacağım boklim. Gel boklim gel. Pazara gel sen. Sen pazar. Uzatmalarımdan alalım. Burada bir şey yok. Ulan bir tane daha mı açma hakkım var? Tamam dur bir dakika. Şunu ben pazarlayayım. Ne alaka ya, ne pazar, takas takas. Takas. Şimdi bana neler? Heh. Al abicim. Boklayı verdim sana. Heh. Of. Birazcık da senden alayım. Bir tane senden. Şey, tamam. Şimdi bakalım. Uzatmalar kartımızda ne var?
Sıfır kim bu? Allah'ım ben de şundan istiyor. Oo, da sıfır iki. Ne yaptım ben? Hayda. Neyse. Arkadaşlar. Gelin bir kart daha açalım. Diyeceğim bir daha mı isteyecek para fazla? Yok, evet istedi. Şundan mı alsaydım on dört paket yerine? Ben çıkacağını sanmıyorum da şu ne? Çıkar ya abicim, çıkar. Çıkar bence. Bunu da açarım. Tamam şimdi. İyi. Nasıl lan? Ya o değil de ücretsizi de açayım, boş kalmasın burada. Şimdi bir yüz elması nereden bulacağız ve görevlere bakayım. Aynen. Görevler. Yok. Bir dakika, ben bunu yaptıktan sonra size sunayım arkadaşlar.